Poyraz! Kaç! Bin!
Teğmenim, benim ahval vaziyetim nedir bu meyanda?
Nasıl yani Kerküklü?
Yani ben özüm şimdi bu Osman olacak arkadaşla gidiyor muyum?
Vallahi rutin devriye ya. Yani konuşun Osman'la, ona göre şey yapın işte. Ya ne güzel bir sabah değil mi başçavuşum ya?
He vallahi.
Hava böyle biraz şey ama yine de insanın içi kıpır kıpır oluyor ya. <laughs>
Ula gene makas falan almayacaksın değil mi teğmenim ya? Burada bir kamyon askerin önüne ya. Ayıptı vallahi, bozar öyle şeyler bize ha.
Ne var?
Ben geliyor muyum? Uzman bek.
Şimdi böyle mi olduk Süleyman Bey? Ha?
Ele. Ben özüm sana resmi olmakta fayda mütalaa ettim.
O zaman ben özüm seni istemiyorum. Gelme. Burada kal, Durali Başçavuş'unda staj yap sen özün. Tamam mı?
Sen bilirsin muannet uzman bek efendi. <laughs> Zatti fukaraya simit vermişler. Eğridir diye yememiş. Haydi uğurlar olsun.
Mehmet yürü.
Hadi. Hadi.
Ha.
Biz şimdi nereye gidiyoruz?
Devreye atıyoruz.
Bu mudur yani?
Ne bekliyordun lan? Teyzemlere mi gidecektik?
Ya hayır da yani böyle ne bileyim bizim hayatımız böyle tatsız, tutsuz, böyle heyecansız bir şey oldu ya. Yani hep nereye gidiyoruz? Devriyeye.
Vallahi ben artık devriyeye değil Cevriyeye gitmek istiyorum.
Fosforlu olanına mı?
Ya tam içimden elham okuyordum ya. İnsanı çileden çıkarmakta üstünüze yok ha. Bravo.
Evet, ben de okuyayım diyorum. Ben de okuyayım diyorum da tam okuyacağım. Unutuyorum. İyi mi?
Fatih sen bir Pollyanna olabilirsin ama bence tam anlamıyla gerzeksin ya.
Takılma çavuşum ya.
Ne oluyor lan? Taner!
Emret komutanım.
Yaralımız var mı?
Yok komutanım.
Mevzi alın! Mevzi alın! Kim ateş etti?
Ben ateş ettim komutanım.
Neden asker?
Tepede birini gördüm komutanım. Hareket etti.
Emin misin Murat?
Emin gibiyim komutanım. Evet eminim komutanım.
Niye durdular şimdi bunlar?
Tekel ateş edildi komutan. Biri birini vurdu herhal. Hep yapar ya bunlar.
Mayına gelmeden durdular. İşte bu kötü.
Azat yok Heval. Azat kaçmış.
Ne demek Azat kaçmış? Şimdi olacak şey midir bu?
Mevzisini terk etmiş.
Kendi ellerimle geberteceğim o kadını. Lanet kadın! Dikkat! Saat 3 yönünde!
Teslim! Ateş etme teslim!
Sait! Sakın ateş etme, teslim oluyor. Sakın ateş etme! Al onu!
Pusuya düştü. Ateş edin! Ateş!
Komutanım! Sait üstünü ara! Dikkatli ol!
Komutanım bu nereden çıktı? Temiz demişlerdi.
Nereden çıktığını bilmiyorum çavuş. Ama çıktığı yere tekrar girecek.